Bir yıl önce hem hastane randevu sistemi üzerinden sahte randevular alarak hem de sahte ilanlar verilerek başladı olay. Gruplarda özellikle cinsel fantaziler içeren, eş ya da partner arayan ya da benim kendi adıma e, işveren konumunda ilanlar verildi. Geçen yıl otuz bin lirayla başladık, bu sene yetmiş beş bin liraya kadar çıktık iş ilanları. Hastane kurumsal telefonu verilerek benim adıma verilmiş ilan bunlar. Ee, sadece bunlar değil tabii ki. Eşimin adına çeşitli partner arayan ya da işte eşim öldü, eş arıyorum şeklinde ilanlar. Bel altı ilanlar. Burada yine eşimin adına verilmiş bir eş arayan. Bunlar da yani arkadaş, ortak arkadaş gruplarımızdan kesilerek elde edilmiş fotoğraflar. Tabii ki kalitesi düşük. Onun için çok belirgin değil. Ancak çok sayıda. Şu ana kadar iki binin üzerinde ilan verildi. Şu da benim mesela. Bu da ben emekliler grubunda eş arıyorum. Ee, işten geçtik, eş arıyorum burada da. Maalesef dediğim gibi iki binin üzerinde ilan verildi. Binlerce telefon alıyoruz. Hastane, kurumsal telefonu, santrali, çağrı merkezi bazen oluyor ki yani kilitlenme aşamasına geliyor. E, eşim önce tabii ki şaşırdı. Yani böyle bir şey e, hiç beklemediğimiz bir durum yani. Ama sonra baktık ki bu akıl işi değil yani. E, bir tutarlılığı da yok. Sürekli farklı gruplarda mesela yirmi tane e, ilan var. Farklı farklı şeyler. Beni e, e, işte kendini tanıtan ya da eş arayan ya da işveren pozisyonunda gösteren. Kendisine ulaştık, e, şikayetimizi yaptık. E, adli süreç devam ediyor. Ancak adli süreçte tabii ki e, alınan kararlar var. E, tabii ki adli sürecin de bazı aksaklıkları nedeniyle maalesef şahıs e, cesaretlenerek daha da şiddetini artarak şekilde devam ediyor. Kendisiyle iletişime geçemiyorum ama yakınlarıyla iletişime geçtim. Yani sıkıntılar var onların da. Maalesef e, kontrolde ya da e, sorunu çözmede etkin olduklarını göremedim. Yani onlar da bunun farkındalar.